Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival bölümümüzün tamı tamına beşinci bölümüne giriyoruz. Tam beş bölüm olmuş arkadaşlar. Yani inanılmaz bir şekilde tamı tamına tam beş bölüm olmuş. Çok teşekkür ediyorum beni buraya kadar izleyen, kötüsüyle iyisiyle izleyen tüm dostlarımıza çok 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 teşekkürlerimi ediyorum. Arkadaşlar sizlerden tek bir ricam var. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü eğer like atarsan bir gün sen de bizim aramıza geleceksin ve bizimle beraber sen de Minecraft'ın eşsiz dünyasında katılabileceksin canımın içi. Şimdi beşinci bölümünde ne yapacağımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bu adam her bölüm değişik değişik yerlere base yapıyor. Arkadaşlar ilk önce garip olan şeylerden birisi evde base'imizi patlattılar. Evet, şaşılacak gibi değil. Evimizde base'imizi patlattılar. Yani base'imizi patlatmalarının sebeplerinden birisi, abi diyor ben senin evini buldum, base'ini patlattım ve adam evimi yıkmış, içinden geçmiş arkadaşlar. O yüzden ben de böyle bir konsept buldum kendime, bu dağı ev belleyeceğim canlarım benim. Şimdi etrafımızdaki şöyle size az bir şeycik bir göstereyim etrafımızı. Bundan sonra buradayız. Burayı tamamıyla patlatamayacaklar ve çok korumluyuz. Evet, zengin fakir bölümümüzün beşinci bölümüne geldik. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izleyen arkadaşlar. Like atmayı ve yorumlara ben beşinci bölümünün hepsini izledim yazmayı unutmayın. Çünkü beş bölümün beşini de izleyen tüm arkadaşlarımıza çok güzel ödüller ve çekilişler bizleri bekliyor canlarım benim. Şimdi bu zombilerden ve şeylerden güzelce ne korkup kaçmaya çalışmayacağım tabii bunlardan. Şimdi bizim alt evimize geçelim. Evimizi birazcık bir genişletmemiz lazım. Çünkü evimizdeki yapacağımız en çok şeylerden birisi evimizi iyicene bir genişletmemiz lazım. Çünkü neden? Arkadaşlar bildiğiniz üzere sunucumuzda biz yayıncıyız aynı zamanda ya yayınlar açıyoruz bir tanelerim benim. Bu yayınlarda sunucumuzda bir sürü insanlarla beraber oynamaya çalışıyorum ve bu oynama gibisinden olan yerlere ve cidden büyük de bir ev gerekiyor. Bu evlerimizi iyicene yapabilmek için arkadaşlar şimdi ben yerin altına gördüğünüz gibi bu kocaman sığınağı yaptım. Şurası iki yerimiz, ilk odamız. Şimdi buramızın birisini de genişleteceğiz ve buraya bir tane de oda açacağız arkadaşlar. Bu odamızın gayet güzel olacağını düşünüyorum ben. Bölümümüzün beşinci bölümümüzün devam etmesini ve YouTube'a bunu seri olarak atmamızı isterseniz arkadaşlar YouTube'a yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ondan sonra geçelim canlarım benim. Like'larınız çünkü benim için çok önemli. Şimdi güzelce ne kıralım abi. Şuradan iyicene burayı da bir genişletelim chat, tamam mı? Burayı genişletmemizin en büyük sebeplerinden birisi ikinci odamın olması arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bir yere İlkini bir yere odamızı yaptıktan sonra ikinci bir odaya da her zaman ihtiyaç oluyor. İkinci odayı da sandık odası olarak kullanacağım arkadaşlar. Oraya bezlerimi, itemlerimi koyacağım. Büyü masalarımı belki buraya koyarım. Kitaplıklarımı ve kütüphaneliklerimi tamamıyla buraya koyarım diye tahmin ediyorum. Şöyle suyumdan bir yudum alayım izninizle efendim benim. Evet, kahvedeki dayılar gibi içmiş olabilirim. Özür dilerim o yüzden sesinizi sizi rahatsız ettiysem kankalar çok özür dilerim arkadaşlar. Bu arada YouTube'lara, verimlere ve nasıl yazmanızı nasıl yazılmasını gerektiğini bana söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, eğer aramızda olmak isterseniz canlarım benim, sizler de beraber de video çekmek istiyorum. Survival bölümlerimizin devam etmesini istiyorum. Böyle bu tarzda survival bölümlerimizi. O yüzden YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi ben bu odayı bir genişleteyim arkadaşlar. Sizler fazla sıkılmayın. Ondan sonra geçelim canlarım benim. Hemen devam edelim bir sonraki yerimize. O zaman ya hak!
Hop geldim arkadaşlar. Şu an buraya kadar kazdım canlarım benim. Bundan sonrasını devam ettireyim. Bakalım şimdi e, koyacağımız chestleri ve odunları nasıl yapacağımız. Büyü biliyorsunuz, şimdi büyü masası yapmamız için ilk önce gerekli olan şeylerden birisi obsidyen. Arkadaşlar obsidyenleri de devam ettireceğiz. Bakalım dört tane obsidyen, iki tane elmas ve bir tane de kitap bulmamız lazım. Kitap olarak sıkıntımız yok arkadaşlar. Yukarıda bir sürü kitabımız var canlarım benim. Kitaplarımızın hepsini çok güzel bir şekilde bulabileceğimizi zaten düşünüyorum ve bunların çok güzel olabileceğini e, zaten biliyorum canlarım benim. Ama dediğim gibi sizlerle oynamak daha zevkli ve sizlerle beraber oynamak istiyorum. Sizlerle beraber yeni yeni şeyler yapmak istiyorum. Bu yüzden sunucumuzu daha da güzelleştirmek istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar hepimiz sunucumuza gelmeyi unutmayın. Sunucumuz tamamen bir survival sunucusudur. Herhangi bir şekilde parayla falan filan öne geçemezsinizdir. Zaten YouTube kanalımızın altına koyacağım Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın ki oradan zaten sizlerle beraber geçelim ve nelerin ne olacağını görelim canlarım benim. Videolarımız çok az izleniyor. Biliyorum bunların videolarımızın çok az izlenme sebeplerinin neler olduğunu zaten biliyorum ben ama dediğim gibi arkadaşlar videolarımıza like atmayı ve abone olmayı arttırırsanız eğer videolarımızın daha çok izleneceğini sizlere sözünü verebilirim zaten canlarım benim. Rica ediyorum arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü sizlerin abonelikleriniz ve like'larınızla benim kanalım daha da iyi yerlere geleceğini ben tahmin ediyorum canlarım benim. Şimdi güzelce şurayı bir kıralım. İyicene bir geçelim. Daha eğlenceli ve daha güzel konseptler bulmak için ve nelerin ne olduğunu anlatabilmek için ben YouTube'a daha güzel videolar çekmeyi, anlatmaya çalışacağım. O yüzden canlarım lütfen rica ediyorum. Lütfen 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 abone olup like atın. Tamam <coughs> artık ne... <coughs> Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Boğazıma toz kaçtı. Wow, anlamadım nasıl bir tozsa. Şimdi odamızı iyice ne yapalım abi. Vak vak zombiler tarafından katledilmiş. Vak vak kardeşim, neden zombiler tarafından katledildim? Bana birazcık anlatır mısın dostum benim? Şöyle güzelce bir ilerleyelim arkadaşlar. Canlarım benim. Şöyle. Kır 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 kır. Son kaldı. Son taşlarımızı kırıyoruz. Son taşlarımızı kırdık. Evet, let's go. Şimdi buralarda zombilerin spamlanmaması için hemen şöyle odunlarımızı koyalım arkadaşlar. Şuraya şey meşalemizi koyalım. Burada zombilerin spamlanmasını istemiyorum. Şu alttaki kömürlerin hepsini bir alalım ilk önce. Canlarım şu alttaki kömürlerimizin hepsini bir al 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 abi kömürlerimizin hepsini. Al babacım, al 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 al. Let's go. Tamam, çok güzel. Burada kömürlerimizin hepsini alalım. O manyak. Çok güzel abi. Çok güzel chat. Çok güzel odun kömürleri çıktı beyler. Efsane oldu diye tahmin ediyorum. Oo, yine bir yağmur yağdı. Bir water clear daha çekelim ya. Bu yağmur yağmıyor beyler. Bu adeta bir kıyamet kopuyor bu arada abi diyorum. Yani böyle bir yağmur yok chat. Yani bunun adı yağmur olamaz olsa da. Yani dediğim gibi inanılmaz bir şekilde hava yağışlı. Of tamam neyse. Bayağı bir kömür çıktı bu arada ya. Efsane şekilde kömür çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kömür çıktı. Şimdi ee, şunda yayın var mı diye soruyorlar. Yok, yayın daha değil. Bak bak.
Yayını şu anda daha yapmayacağım çünkü artık yeter. Şimdi arkadaşlar bu alt taraflara koyalım. Şimdi YouTube'a video da çekmem lazım artık arkadaşlar, biliyorsunuz hem YouTube'a da video çekip hem buralara da içerikler üretmeye çalışıyorum. O yüzden hem iki tarafı da yapmaya çalışıyorum canlarım benim. Ee, her şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar hem burada hem orada yayınlar ve videoları üretmeye çalışıyorum. Elimizden geldiği kadar her şeyleri her yerde aynı zamanda aynı yerde bulunmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki YouTube'da gitgide büyümeye çalışıyoruz. YouTube'da gitgide büyümeye çalışıyoruz canlarım benim. Bu büyüme tabii ki sizler sayesinde olacaktır. Sizin atacağınız like'lar ve abonelikler sayesinde olacaktır canlarım benim. Sizlere rica ediyorum o yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like'larınızın ve aboneliklerinizin benim için her zaman çok önemli bir yeri var. Hemen evimizin altına şöyle şuraya arkadaşlar şöyle güzelce bir şeylerimizi yapalım, tamam mı? E, iyicene buraya. Tabii bu odunlar da buraya yetmeyecek. Şimdi tekrardan çıkacağız arkadaşlar birazcık odun avlamaya. Odunlarımızı bir iyicene bir keselim, bir iyicene bir şeylerimizi bir geçelim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar her şeyi hızlı yapmaya çalışıyorum ve e, daha güzel yapmaya çalışıyorum ki sizler fazla sıkılmayın orada beni izlerken. Şunları bir iyicene yapalım. Yani nasıl diyorsunuz arkadaşlar, güzel oluyor mu? Devam edelim mi? Yapalım mı? Nasıl oluyor? Serilerimizin hepsini devam edelim mi? Çıkalım mı? Bunların hepsini devam edelim mi? Yani bana birazcık anlatın chat, bana birazcık yardım edin. Çünkü gitgide büyümemiz lazım ve yani cidden çok az izleniyoruz. Yani dediğim gibi sizlerin abonelikleriniz ve like'larınıza göre her şeyi değiştireceğim arkadaşlar. Ben ona göre bakalım ne yapmamızı ya da ne çekmemizi gerektiğini söyleyin. Eğer başka oyunlar çekmemizi istiyorsanız G T A beş, Roblox gibi oyunlar da çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın canlarım benim. Hemen tekrardan bir geçelim. Balık kardeş önümden çekil, sen de şeye kurban gitme. Şöyle güzelce bir geçelim. İyicene bir odunlarımızı bir alalım. İlk önce birazcık bir oduna da ihtiyacım var. Biliyorsunuz her zaman yeni kurulacağımız zaman odunlara da ihtiyacımız oluyor. Bunları güzelce bir kıralım arkadaşlar. Gel bakalım dostum benim buraya. Şu odunlarımızın hepsini kıralım ki elmadaki ağaçlar da düşsün. Ağaçtaki elmalar da düşsün. Elmadaki ağaçlar ne kadar saçma bir kelime ya. Böyle güzelce kır abi. Şunların da hepsini kır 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 kır. Bunların da hepsini kır abi. Şöyle güzelce kır abi. Kır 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 kır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni de kır, seni de kır, seni de kır. Seni de kır dostum benim. Okey, bunları da kıralım. Buraya da bir tane ağaç düştü. Bunları da alalım. Bu kadar yeterli olacak mıdır? Bir saniye hemen geldim dostlar, kusura bakmayın. Hemen geri geldim. Canlarım benim, abone olmayan ve like atmayan arkadaşlar varsa buraya kadar rica ediyorum onlara like atıp abone olsunlar lütfen. Okey, let's go. Geldik canlarım benim şimdi tekrardan buraya. Okey. Let's go. İyicene bir geçelim, tamam mı? Bu odunlarımızı alalım. Şimdi alt tarafa da yerlerimizi, yerleşkemizi iyice ayarlayalım. Zaten evimizin gidişatını falan filan nasıl görmek isteyenler varsa bugün saat dörtte YouTube'da yayında olacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Evimize gelip evimizin nasıl geliştiğini de görebilirsiniz. YouTube'da canlı yayınlarımızı izleyerek canlarım benim. Evimizin girişi neredeydi ya? Allah Allah, evin girişini kaybettim bir saniye. Burada olması lazımdı evin girişi. Ah şurada, tamam. Gidelim hemen evimizin girişine bir girelim. Gel bakalım dostum benim. Hoppala cuppala bir de hoppala. Oo, çok güzel değil mi beyler ya yol? Bildiğin şey gibi bak, telekinize oluyorsun gibi bak böyle buradan. Hop. Hoppala.
Hoppala, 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 hoppala. Çok güzel abi. Hoplaya zıplaya iniyoruz aşağıya beyler. Şimdi tekrardan buraya doğru bir inelim arkadaşlar. Let's go. Eğer sizler de bizimle beraber sunucumuzda yer almak istiyorsanız canlarım benim, bizimle beraber oyunlar oynamak istiyorsanız canlarım benim, haberiniz olsun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız bizim için çok değerli ve çok önemli. Hemen şu evimizin geri kalanını da bir yapalım canlarım benim. Şöyle güzelce, iyicene bir yapalım her şeyimizi. Minecraft speedrun ev yapımı. Yer altına hem de madene. Dünyanın en güvenli, en korunaklı evini yaptık. Okey, let's go. Şöyle bir geçelim. Şunu da kıralım. Şunları da kıralım arkadaşlar. Şöyle iyicene. Tamam mı? E, bu arada ekip kuruyorum arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin devamını ekiplerimizle beraber çekeceğim. E, bu ekiplerin arasında yer almak istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abonelerimizin ve like atanlarımızın arasından sürekli birilerini alacağım canlarım benim. Onu da size söyleyeyim. Bence evimiz gayet güzel oldu. Hemen şuraya bir tane craft table yapayım. Aklıma gelmişken unutmamak için. Şöyle bir tane craft table'ımızı koydum. Ee, şuraya da hemen bir tane basamak yapayım ki in çık yaparken bacağımız kırılmasın, bir yere takılmayalım. Okey. Bence gayet artık bir eve benzemeye başladı ha. Bence gayet eve benzemeye başladı. Gayet güzel, gayet hoş, gayet rahat oldu. Bence sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Bence daha ne olmasını ve etrafı daha da iyice ne düzeltmemi falan filan isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki yayın kanalımıza da gelmek için canlarım benim abone olup like atın. Sizleri seviyorum canlarım benim. O zaman yapıştırıyorum kameraya bir tane ya hak.